Ayaklarımızda yün çorabı. Yandım.
Ah ne.
Kış kıyamet günü ayaklarımızda yün çorabı. Kendimiz örerdik yün çoraplarını. Ne bile dize kadar. Kara lastik, örme keçi, koyun kılından hırka. Rahmetli teyzemin Emine ablam bana ördüydü.
Ya
Gelinlerim vardı, bana da yaptıydı. İnerdik ahıra, soğuk kıyamet. Sağardık sığırları, iki tencere, böyle büyük tencere. E, buzak olurduysa buzağı da içirdik. İşte kimisi yeni doğurmuş olurdu. Ondan sonra yanlarını paylaştırırdık, kotarırdık sığırların beş altı tane kufa. Yandırırdık evin yer evi, kadirefka derdiler, böyle kapak. Yer evinden aşağı inerdin ahıra. Ee gidi şimdi şeyi asansöre biniyorlar. İnmeye merdiven bile millet bilmez. İnerdik, yedirdik sığırları, doğrardık sapları, koyduk evlerini, silersin. Çıkar gene kar kapıda on karış kar. Kemrelan bile kapıları sıvardık, delikleri sıvardık, kalanını da vurduk duvara. E, yuvarlak şey gibi, pide gibi değil. <laughs> Kururdu orada da, tezek olurdu da, yakardık, ateşe ekmek koyunca, koyduk ekmeğin üstüne de güzel pişirirdi ekmek. Ee, çay yanında ne içeceğim artık o iş çayda, öyle de böyle de şöyle de. Bizim pastamız adına kurban oldu. Mısır ekmeği, nar gibi neydi. Neyse aldım ambarın anahtarını hemen üstüne bir tencere su, bir sahne ekşi tarhana. Yolu tökerdim tencereye, verdim ardına ateşi. Milletin çayı oydu. Azıcık da bir ayran tökerdik ona ki ekşi olsun. Ama ayranı da gene kıyardık. otuz kişi yiyecek, kilitli dolap vardı. Ayran orada kilitliydi, gizli aldım onu orada. Anladın mı? Ondan sonra oldu kuşluk, kuşluk derdik. Şu sabah çay değil, kuşluk yemeği. Yemekte ne var?
saat kaç böyle?
Sofranın saat işte o yılamazlara güneş yayılır. Ha buradan geçerdi.
Sekiz otuz.
Neyse şey, kurardık bu tahta sofrası vardı. Nerede buldun sen başka? Yok masaydı da, yok neydi de.
Dört beş. Saat herkes de.
Orta yere büyük bir sahan, pagır sahan, hepimizin vardı. Beşer tane sahan.
Kaşıklar dizilirdi. Ekmeği keser dizerdim ateşin kıyısına, ekmek kızarırdı. Alıp koyduk sofraya misir ekmeği. Doğra tarananın içine
Allah.
al kaşık ver kaşık, ala kaşık vere kaşık. Bitirdik, tencere yanımızda gene koyduk. Ama eğer iş, iş zamanıysa rahmet olsun ruhuna, işlerden işlerden Hacı Remzi lan Halit abim sorulurdu tarlalarda. Şimdi yerdik yerdik da yemek yiyken de dinlenirsin bu lokma. Evet yaptırırdı biz. Kalkın akşam oldu hadi kalkın. İnat için alıdı ağzına tarhana bir öksürdü. Püskürürdü sahanın içine biz bırakın.
<laughs>
Ondan sonra daha yemek Halit abim o geldi çabuk çabuk.
Halide.
Alır sahneyi eline hop içerdi. Kaşık maşık yok. Kalkın bakalım.
Vay Halide amca vay.
Ah akşama kadar şimdi bu bizim Kerzivan. Diyelim tütün mü kırarız? Tütün mü tikiyoruz? Veyahut kazma mı kazıyoruz? Siler derdiler fazla ki. Ama halin ne kadar alırsın bir boy, vurursun başa gene aşağıdan. Her çıkan da o boy her zaman eve gider. Her boy çıkan da, her tütün dikende hale biterdi her zaman eve gider. Bir gün dedi ana bizim hanım ablam, rahmet olsun ruhuna. Kerzivan dedi. Temel yatıyor, temel içi, içi yatıyor, o iyi. Güya terzi, pontuk diki, kadar gidiyor bir tikan. Dedi ki Allah'ını seversen dedi hanım ablam. Eve dedi niye kalkıp gidiyorsun, uşak yok, beşik yok dedi. Yoksa dedi temeli mi yazdırıyorsun? Ah millet ya gülmeye. Ya dedi bir hane çıkarıp gidiyorsun. Bir haneyi kesiyorum. Dur da dedi. O dışarıda dedi. Dışarı çıkarım dedi. Ben de öyle dedim. Oysa yok Temel'in ameliyatı deli olurdu ben. Çok severim. Bir de Temel abim şimdi kalkardı da evde olurduk. Gidecek şimdi ha. Değirmen bilirdim da değirmenin pidişiğinde ha kahvenin yerinde ha böyle bir gözcağızda makinesi vardı. Dikerdi millete pontuk gömlek. Neyse Bir de kerzivan kapla su dolu. Hükümleri tökerdi aşağı, tenekeleri omuzlukla bile doğru istemeli peşin. Enişte o çocuğundan aldım. Bu iyiydi. Ama yani gene o günlerimi ararım de ki niye? Hastalığın yok, bir şeyin yok, başım ağrıyor demezsin. Gücün yerinde, havaslık var yüreğinde. Bir yerde düğün olsa bir gün önce yallık, çalı, ne bulursan eti getireceksin kapıya ki seni yollasınlar. Başka yok. Yani çok, çok çektim ama gene o günlerimi ararım, yalan konuşamam. Kavgamız yok idi. Bak elçiler daha bir sürüydü. Kavgamız yok idi, dövüşümüz yok idi. Ondan sonra sen yedin ben yemedim yok idi. Sen gezdin ben gezmedim yok idi. Çünkü büyüklerden korkardık. Büyüklerden korkardık.
Ey gidi.
Çünkü dediydi karı ki hiç bu evde kavga istemem. O zaman kendi dünyayı ederdi milleti. Onun için sinerdim. Ben çok bizim Fatoş'la. Zaten onları yanarım ben. Fatoş'la giderdik, ormana gideceksek onunla bile. Yaprağa, yallığa gideceksek. Tarla çubuğu kim parayla alacaktı? Fındıklık yoktu o zaman, çubuk yoktu. Bu yamaçlarda diyelim ağaç yoktu. Ya biz sivrizalık idi, sivriler otlardı. Dümdüz idi. Ormandan tarla çubuğunu sırtımıza alıp da gelirdik. Ne kömürü, ne odunu. Kalaycı deresinden tütün bastırırdık, tütün de gizli gizli bir iki üç demet tütün gizlerdik da bir de ormanın korukçusuna verirdik da demezdi bize bir şey. Kuru, kuru işte, hep kuruydu zaten. Tutardın ha böyle kumar odunu, cak diye kırılırdı, kopkuru. Yüklerini de gelirdik sabah gecenin üçünde vurduk yola, gün açardı, çıkardık İstirişluğa, Kalaycı Deresi'ne. Yüklerimizi yeterdik, enerdik derenin kıyısına ki güneş yanım çıktı. Geldik orada derenin kıyısında bir lokma bir şey, bir şey de ne? İki tane kuru elma haşlaması, iki tane kuru soğan, bir lokma laus etme. Yerdik bu lokmacık, içerdik de dereden su takar vurduk yolu. Ey gidi oğlum, neler çekti bu anne, neler çekti.
Allah'a şükürler olsun gene bugünümü aratmadı bana.